Selamun aleyküm dostlar. seksen bir il seksen bir fidan ormanlar için yürüyorum sloganıyla çıktığımız yolda yeni bir günden hepinize merhaba. Kamp alanındayız. Akçakoca ile Alaplı arasında. Bugün ayrılıyoruz. Hava fena değil. Denizin dalgaları biraz duruldu. Şöyle göstereyim. Hava kısmen bulutlu ama biz yine de yola çıkacağız. Bugün bayramın dördüncü günü. Buradaki dört gece geçirdik burada, evet. Artık yola çıkma vakti geldi. Biraz fazla dağıldık. O yüzden hemen toparlanıp gideceğiz. Saat şu an sekiz buçuk civarı. Bir yarım saate çıkarız herhalde buradan. Arabamızı hazırladık. Bir de bayrakla süsledik. Yolda yabancı turist zannetmesinler hem. Her neyse, saat şimdi dokuz buçuk dedim ya. Tam yola çıkıyoruz. Yağmur ince ince atıştırmaya başladı. Yapacak bir şey yok. yüzde seksen gösteriyor, yağmıyor. yüzde otuz yedi gösteriyor, atıştırıyor. Karadeniz abi. Biz yolumuza bakalım. Şimdi gidelim marketçiden bir küçük su alayım yanıma. Bir de vedalaşalım. Teşekkür edelim. Oradan yola gidelim. İstikamet böyle. Selamünaleyküm abi, hayırlı işler.
Sağ olasın.
Abi ben yolcuyum.
Tamam dostum.
Gidiyorum. Şuradan bir küçük su alayım.
Yolun açık olsun.
Teşekkür ettim. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun, ne demek.
Kamp yerinden ayrıldık. iki kilometre falan yürüdük. Sahil kıyısından yol devam ediyor. Karşısı Alaplı. Hemen şöyle. Sonra solda dumanlar çıkan yerde Ereğli. Bugün Alaplı'ya kesin varırız. Vakit erken olursa Ereğli'ye doğru da devam edebiliriz. Şartların durumuna bağlı. Haydi bakalım. Dostlar, yol kıyısı erik ağacı buldum. Olmuş erikler. Birkaç tane tadalım değil mi? Daha çoğu küçük ama aradan büyükleri seçiyorum.
Akkaya köyünün girişinden geçiyoruz. Alaplı'ya doğru yola devam. Yağmur yağıyor ahmak ıslatan şeklinde. Bizi de ıslattı biraz. Otobüs durağı buldum burada ama yarısının üstü uçmuş çatı. Şu kenarında biraz dinlenelim. Yağmurun da ne yapacağını bir görelim. Ona göre yola devam. Olmadı yağmurluğu giyeriz. Haydi bakalım. İn aşağı yoldaş. Dostlar yol devam ediyor. İnce ince yağan yağmura aldanmadık ve yağmurluğumuzu giydik. Çantanın da yağmurluğunu taktım. Şimdi Akkaya köyünü biraz geçtik. Burada Akkaya köyü piknik alanı var. Az içeride. Orayı bir göreyim diyorum. Vaktimiz var nasıl olsa. Hem biraz dinlenmiş oluruz. Bir bakalım nasıl bir yermiş. Döndük bakalım piknik alanı yoluna. Ne kadar gideriz? Bir bakalım. Tarlada inekler otlayır. Şunu içtin kız. Dostlar, Akkaya köyü piknik alanı. Böyle bir yer. Dere kenarı güzel. Daha doğrusu burası giriş kısmı. Şöyle bir işletme var. Hemen yolun kıyısında burası. Bu yol üzeri muhtemelen daha güzel yerler var.
Dostlar, piknik alanının bir kısmı buralar. Öyle güzel yerler ki, öyle güzel kuş sesleri var ki. Aslında ben susayım onları dinleyin ama videoyu da o kadar uzatamayız. Gönül istiyor burada. Dur kız, gürültü yapma. Bir oraya bir buraya. Gönül ister ki burada da kamp kurmak. Ama daha üç kilometre geldik. üç dört kilometre falan. Kur buraya çadırı. Kuş cıvıltıları arasında. Kal burada da üç gün abi. De daha yol gideceğiz da. Haydi gidelim. Ha, bu arada gitmeden evvel aşağıdan kanala abone olup paylaşarak destek vermeyi unutmayın. Zonguldak sınırlarına giriyoruz. Ve Düzce'de geride kalıyor. Yol devam ediyor. Haydi gidelim. Alaplı'ya on üç kilometre kalmış. Hadi bakalım az gidelim, görüşürüz. Yol devam ediyor. Yoldaşa saldırıyor köpekler. Gel buraya. Burada böyle bir köfteci dayının yerini buldum. Bakalım bir şeyler varsa yeriz. Acıktık da öğlene yaklaştı vakit. Bir selam verelim bakalım. Selamünaleyküm.
Ustam, hayırlı işler olsun. Var mı bir şeyler? Dostlar, yorulduk. Yorulduk abi. Kapalı bir benzinlik ve dinlenme tesisi, kafe gibi bir yer. Ama şu an işlemiyor. Deniz kıyısı. Oturduk buraya abi, biraz soluklanalım. Bakalım kaç kilometre kalmış. Alaplı'ya ulaşmaya çalışıyoruz. Dostlar, saat bir olmuş. Alaplı'ya da on bir kilometre kalmış. Yavaş gelmişiz. Yo. on sekiz kilometreydi. yedi kilometre gelmişiz. Saat onda çıktık desek üç saatte. üç saatte yedi kilometre gelmişiz. Az gelmişiz ama dinlendik. Piknik alanına uğradık. Sonra köftecinin orada oturduk. Başka yerde oturduk derken biraz yavaş geldik. Haydi bakalım, az soluklanalım. Yolda görüşürüz. Yoldaşa araba çarptı. Ayağı yaralı, sardım ama bilmiyorum, yürüyemiyor şu an. Söz dinlemiyor. Bağlıyorum, ipi kesiyor gidiyor. Kenardan kenardan diye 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 en sonunda fırladı süratle gelen arabanın ön sağ tarafına arabanın çarptı. Bunun da arka sağ ayağı yaralı. Şu an yürüyemiyor. Bir veteriner arıyorum şimdi. Alaplı'ya yedi kilometre yolun ortasındayız. İnşallah içinde başka bir şey yoktur kemikte. Ama bayağı hızlı çarptı yani. Durun bakalım, ben bir şeyler yapayım da gelişmelerde haberdar ederiz. Kızım. Ah be kızım be, ah be kızım be. Bandanamı çıkardım, sardım hemen ama. Var mı kemiklerde bir şey? Su verdim, içmedi. İç bakalım. İç su iç. O zaman ayağına dökelim suyu. İyi gelir. Kalk bakalım.
Şimdi toparlaya toparlaya nasıl gideceksin sen be kızım be? Her yeri de kan oldu. Ah be, bir sıkıntı yok derken ne güzel gidiyorduk be kızım be. Ya dibimden gidiyordun ya. Sol tarafından, kenardan öğrendiydin oradan. Çok korktu değil mi? Değil mi? Çok korktun değil mi kızım? Haydi bakalım. İnşallah toparlanırsın. Dostlar, bir üç yüz dört yüz metre kadar toparlayarak yürüdü. Çok zorlanıyor yürürken. Orada hiç telefon çekmiyordu. Böyle bir kapalı bir belediye tesisinin önüne geldim. Alaplı Belediyesi'ni aradım. altı kilometre var Alaplı'ya. altı yedi kilometre. Konumumuzu bildirdik, tarif ettim. Belediyenin köpek toplayan arabası varmış. O gelecek alacak. Bir veteriner baksın diyorum. Eğer o da olmazsa Alaplı'da başka özel veteriner varsa onları da bulacağım. Bakacağız bakalım. İnşallah kötü bir şey yoktur. Çok fena çarptı ya. Araç geldi. Evet dostlar. Alaplı merkezindeyiz. Çay ocağında oturuyoruz.
Ben evi aldım, oho, daire
Alaplı'ya altı kilometre falan vardı. Ee, belediye arabası, veterinerleri geldi sağ olsunlar. Ayakta müdahaleleri yaptılar. Alaplı'da ayrıntılı bir klinik yokmuş. İç kanama falan yok gibi görünüyor. Basıyor üzerine, bir sıkıntı yok dediler. Ve yoldaş da yürümediği için Alap, Alaplı ilçesine kadar o altı kilometreyi beni buraya kadar getirip bıraktılar. Teşekkür ederim abicim. Şu an yarayı açtılar. Huzuru yerinde gibi, öyle çok bir
Biraz ısındı bak.
kötü bir hali yok gibi. Sadece basamıyor üzerine.
Araba çarptı amca. O Edirne'den beri benimle geliyor. Biz yürüyerek gezen gezginiz. Edirne'de takıldı peşime.
Sen Edirne'li misin?
Ben Manisalıyım. Edirne'den geçerken Manisalı mı?
Bu da, bu da hemşeri, bu da, bu da Manisalı.
Öyle mi?
Ha.
Ben merkezdenim. Neresinden? He, bu merkez olmuyor ki, o ilçesi oluyor. Salih, he. Ben merkezden. Orada oturuyorum. Oradan çıktık, Trakya'yı dolanarak geldik. Edirne'de takıldı peşime.
Benim bacanak da Trakyalı.
He.
Ben buralı diyor.
Vallahi işte biz de belediyenin aracıyla buraya kadar geldik. Onun bakımını yaptılar. Şimdi buradan Ereğli'ye doğru gideceğiz bakalım.
İyi.
Götüreceğim onu da.
Kendi araban var mı?
Yok. Bizim arabamız bu işte.
Öyle mi?
Yürüyerek gezeriz biz amca.
Allah Allah.
Böyle adım adım.
İyi. Sen bu hemşerin.
İyi bakalım. Eyvallah, memnun oldum abi. Dostlar merhaba. Bugün hiç neşemiz yok. Üzüntülüyüz. Yoldaş dertli. Ayağı yaralı. Belediye yaptı bir şeyler ama inşallah kötü bir durum yoktur abi. Bakın hayvan orada dinlenme derdinde. Mecbur Alaplı'dan çıkıyoruz şu an. Biraz merkezinde oturdum. Şimdi yakın bir yere kamp kurmam lazım hemen. Şöyle bir sitelerin olduğu bir sahil var ama inip baksam mı acaba? Burada market de var, daha fazla uzaklaşmayayım diyorum. Yoldaşı da fazla yürütmeyeyim. Bir beş altı yüz metredir yürüyoruz. Ya da bir kilometredir falan. Bakalım bu geceyi bir yerde geçirelim. Yarına inşallah biraz daha düzelir diye umut ediyorum. Hadi bir yere çadır kurayım. Sonra bir değerlendirme yaparız. Yoldaş dinleniyor. Topallıyor garibim. Biraz önce o marketin olduğu yerdeki sahile e, inmedim. Marketçiye sordum. Burada polis rahat bırakmaz dedi. Az ileride bir e, koy var dedi. Oraya git dedi. Oraya da tepeden baktım, aşağıda arabalar var, içenler var. Muhtemelen gece de İçki içenlerin mekanı. Zaten çadır kuracak bir yer yok, çakıllı bir yer. Şimdi bir kilometre geldik. Bir kilometre daha gitmemiz lazım. Bir piknik alanı görünüyor. İnternetten baktım, güzel gibi. Oraya gideceğim artık. Market falan yok. Yiyecek bir şey de almadık ama bu geceyi de bir şekilde geçiririz orada. Ereğli'ye on kilometre falan kaldı. on on iki kilometre. Yarın Ereğli'ye varırız artık. Haydi bakalım, az gidelim, gelişmeleri aktarırım. Piknik alanının çok yakınına geldik. Burada bir köfteci abimiz var. Köfte arabası. Şöyle. Piknik alanında alışveriş yapacak yer yok. Akşam yemeğimizi burada yiyelim ve direkt yatalım. Yarın içinde Ereğli'de veteriner kliniğiyle konuştum. Yarın röntgen çektirmek için kliniğe götüreceğiz. Neyse bakalım. Gelişmelerden haberdar ederim. Dostlar, karşısı Ereğli. Manzara güzel. Haritada piknik alanı diye gösterdiği yer böyle eski bir yer. Asfaltla deniz arasında hafif bir çıkıntıya daha önce küçük barınak tarzı inşaatlar yapmışlar. Ama şimdi kaldırılmış. Şöyle bir düzlük boş alan var burada. Şu ağacın altında da var ama orası beton. Pek güvenli bir yer değil ama buraya kuracağım çadırı. Uçurumun kenarındayız. Yürüsek Zonguldak'a şey e, Ereğli'ye varırız ama saat de bayağı oldu abi. Yoldaşı yürütemiyoruz. Malum sakat. Veteriner dinlensin yürümesin dedi. Yarına kadar bakalım burada bir dinlensin. Neyse, haydi çadırı kuralım da istirahate geçelim dostlar.
Hava karardı dostlar. Çadırımızı kurduk. Yoldaş istirahatte. Ayağındaki yara bu şekilde bağlamıştım ama veterinerler aç açtı. İlaç sıktı, kapatma dedi. Öyle takılıyoruz. Buradayız. Çadırın delikleri vardı. Onları yaptım. Çadırın delinen yerlerinde çok küçük delikler vardı. Oraları İran tutkalıyla tutkalladım. Şunlar da delik. Ama bunlar tutkal buraya olmaz herhalde. Ya da sonra bir deneriz küçük. Bunları elimde sigarayla <laughs> yanlışlıkla deldiğim delikler. Velhasıl bir günün daha sonuna geldik. Yoldaşın durumu yarın netleşecek. Yarın veteriner kliniğine gideceğiz. Ama ben ee, tahmin ediyorum ya da ümit ediyorum ki sabaha toparlayacaktır. Küçük bir yara gibi, umarım kırıklık veya iç kanama gibi bir şey yoktur. Ki durumu yok gibi gösteriyor. Sakin, bir sıkıntısı yok. Yemek de yedi. Ee, tavuk kanat uçları almıştım, yumuşak, kemiksiz. Onları yedi. Yani şimdi iyi gibi. Bugün biraz üzüntülü geçti. Yoldaş bizim sözümüzü dinlemedi. Hep kenara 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 diyorum diyorum. En de sonunda anladı neden dediğimi. Artık umarım arabaların ne olduğunu öğrenmiştir. Kötü bir ders oldu ama yapacak bir şey yok. Allah'ın hikmeti. Elimizden bir şey gelmez. Bağlayamıyoruz biliyorsunuz. Bağlanmıyor yani. İki dakika bağla deliriyor. Neyse. Bugünlük de böyle. Yarın ola hayrola diyelim. İnşallah her şey yolunda olsun. Haydi bana müsaade.